Hepinize günaydın, mutlu pazarlar. Geçen gün ne demiştik? Başlamak demiştik. Bir önceki videoyu izlerseniz ee, görmüş olacaksınız. Başlamak, neden başlamadığımızı, neden başlayamadığımızı, ertelediğimizi söylemiştik hatırlarsanız. Ee, başlayamama sebeplerimizden bir tanesi, bir iki tanesinden söylemek istiyorum daha doğrusu. Ee, bir diğeri de bitirememe korkusudur. Bir şeye başlamak, e, ya bitiremezsem korkusu var. Yani sonunu getiremezsem korkusu vardır. Bu korkuyu e, insanlar, e, bu korku insanların bünyesini o kadar çok ele geçirir ki e, başlamayı mütemadiyen erteler. Ertelemenin temel sebeplerinden bir tanesi de budur. Bir diğer sebebi de nedir? Başarısız olma mazereti. İnsanın kendi, başarısız olma mazeretini insan kendi elinden almış olur. Yani e, bu hani hep duyarız ya işte hani ya işte şöyle bir şey var, bu, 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 bunu ben yapsam kesin başarırım, kesin başarılı olurum. Fakat o şey yapılmaz. O şey e, yapılmadığı için de başarılı mı olursun, başarısız mı olursun e, durumu ortada yoktur. Yani bu, bu bir netice e, vermez size. Çünkü bu, bu bir varsayımdır. Başarırım. Başlarsan başaracaksın zaten. Nasıl başarılı olabiliriz peki? Bir şeye gerçekten tutkuyla bağlanıp, onu sahiplenip, e, hafta içi hafta sonu demeden sabah erken kalkıp e, ve onun için elimizden gelenin çok daha fazlasını, başarısızlık oranımızı yüzde yüz arttırmalıyız. Yani başarısız olmamak için iki kat hızla çalışmalıyız. iki kat güçlü, iki kat motivasyonla çalışmalıyız. Bir kadına aşkla bağlanır gibi e, isteğimiz neyse, başarmak istediğimiz şey neyse ona bağlanmalıyız. Bir erkeğe aşkla bağlanır gibi e, bağlanmalıyız isteğimize. Tutku budur çünkü. Tutku sadece aşkta e, vücut bulmuş bir duygu değil ki. Sahip olduğumuz e, isteğimiz, hayalimiz neyse bunu her gün bütün ayrıntılarıyla e, zihnimizde canlandırarak ve bunun için yapmamız gereken şey neyse elimizden gelenin fazlasını yaparak başarabiliriz. Lütfen bu dediklerimi deneyin. Başardığınızı göreceksiniz. Hepinize mutlu ve güzel pazarlar diliyorum.
Bugün pazar biliyorum. Tutkuya iyi bir örnek. Sabahın çok erken saatinde yeni uyandım. Çünkü hafta içi, hafta sonu diye bir şey yoktur. Başarılı olmak istediğinizde. Ha ne zaman hafta içi, hafta sonunuz olur? Başarmak istediğiniz şeyin, o tutkunuzun en zirve noktasına çıktığınızda, kusursuzlukla değil ama kusurlarınızla birlikte en zirve noktasına çıktığınızda işte o zaman belki haftada bir gün olsa kendinizi nadasa bırakabilirsiniz. Ama başarana kadar durmak yok. Hepimiz için geçerli bu. Tekrar mutlu pazarlar.